Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Radomlje, son maçlarda etkileyici bir performans sergileyerek avantajlı bir konuma ulaştı. Hücum ve defans anlamında dikkate değer bir uyum sergileyen takım, maçın favorisi olarak öne çıkıyor. Diğer yandan Rapid Bucarest, yüksek tempolu oyunu ve kararlı taktiğiyle biliniyor. Ancak, son dönemde ortaya koydukları istikrarsız performans nedeniyle bu maçta rahat bir seyir izlemeleri tahmin ediliyor. Bu durum maçın genel seyrini değiştirebilir. Tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.